Küçükken ayağımı burkmuştum. Sen de olmuştun böyle. O vakitler iyi gelmişti.
Şimdi iyi gelmiyor mu yavrum?
Anne öyle demek istemedim. Sitemim sana değil.
Biliyorum kızım, sitemin kendine. Ona üzülüyorum ya Hilal. Benim Hilal'im öyle kolay kolay boyun eğmez, inatçıdır.
Memleket mevzu bahis olunca öyle. Lakin kendim olunca farklıymış işte.
Hiç de değil. Ben biliyorum değil.
Merhaba Azize Hanım.
Leon hoş geldin.
Müsaadeniz olursa Hilal'i biraz dışarı çıkarmak istiyorum ben. Hava çok güzel, güneş görsün.
Tabii yani ikna edebilirsen buyur geç.
Leon, ne güzel sürpriz, otursana.
Oturmayayım zira çıkıyoruz.
Nereye çıkıyoruz?
Sen ve ben çıkıyoruz.
Leon benim çok işim var. Leon benim işim var. Daha yazılar var yarına gazeteye yetişecek.
Bu yazıların bahane olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Evet. Sevmiyorum bu halde dışarı çıkmayı. Herkes bana bakıyormuş gibi geliyor, rahatsız oluyorum.
Biliyorum ama bana güven. Tamam. Çok güzel olacak.
Yavrum. Hadi.
Evden çıkarken bütün gözler üstümüzdeydi.
Akıllar ermiyor bir Türk'le bir Yunan'ın aşık olmasına.
Eskiden olsa ben de o ters bakanlardan olurdum muhtemelen. Peşinden verirdim hükmünü.
Ne oldu sonra?
Sonra Allah bana çok güzel bir ders verdi. Düşmanıma aşık oldum.
Düşmanına aşık olmaya cesaret ettin demek daha doğru.
Seni sevdiğimden beri daha cesaretliyim biliyor musun? İnsanın başına en korktuğu şey gelince hiçbir şeyden korkmuyor sanırım. Ama tabii senin cesaretinin yanında hiçbir şey.
Neymiş benim cesaretim?
Hastanedeyken dayına karşı dimdik duruşundan bahsediyorum Leon. Cezmiler anlatmaya doyamadı.
Ne anlattılar?
Herkesin içinde avaz avaz bağırmışsın.
Çok daha önce yapmam gerekirdi.
Beni ordudan atarsan at umurumda değil demişsin.
Hiçbir şey senden daha önemli değil.
Aa, bir de Cezimler dedi ki biz araya girmeseydik az kalsın elleriyle boğazlıyordu.
Bu Cezmiler de biraz abartmış sanki. Hı?
Yumruk da mı atmadın?
Cezmilerle konuşayım, ilave yapmadan anlatsınlar sana.
Olsun. Sen yine de benim kahramanımsın.
Zehra! Kızım Zehra!
Bırak beni Azize bacı. Bırak kurtulayım.
Zehra! Kızım. Gebesin değil mi sen? Ha? Bebeği düşürmek için yapıyorsun böyle.
Söyle be kızım. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Siz beni buldunuz mu? Yunan benim çoktan ırzıma geçmişti. Hem de kaç kere. O bebek, bu bebek hangisinden, hangi birinden, kimden onu bile bilmiyorum ben.
Bilmezsin, gebersinler. Canlarının içi cehennem ateşinde kavrulsun.
Zehra. Derin derin nefes al şimdi, tamam mı? Kalk oturma burada, üşüteceksin. Kalk hadi.
Gel. Ben süt ılıtayım kızıma.
Yok nene sağ ol, içmem.
Anne sen hadi yat, ben yanındayım.
Hayırlı geceler.
Zehra, ben senin ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Gerçekten çok iyi. Ama bak hayattasın, yaşıyorsun. Biz hepimiz çok büyük acılar çektik. Bazılarımız ölmek istedi. Ama zaten sana bunu yapanların istediği de bu. Onlar bunu neden yapıyorlar biliyor musun? Gururumuzu kırmak için, bizi yıldırmak için, aldığımız her nefesten, insanlığımızdan utanalım diye yapıyorlar bunu. Bu günahın sahibi onlar, Zehra sen değilsin. Ama biz aldığımız her solukla onların enselerinde olursak asıl o zaman onlar bizden korksun.
Peki bu benim içimde büyüyen korkuyu ne yapacağım? Bu bebe doğarsa ben onun yüzüne nasıl bakarım, kucağıma nasıl alırım? Ona her baktığımda bana yapılan canilikler gelmez mi aklıma?
Onun ne günahı var Zehra? O nasıl bir kötülüğe doğduğunu bilmeden geliyor bu dünyaya. Her şeyden habersiz, masum. Zehra'm kalbinin sesini dinle. Ama bizden de uzak olma olur mu? Uzat elini bak biz senin yanındayız. Hemşirelerin olarak, bacıların olarak her zaman yanındayız. Tamam. Hadi şimdi biraz uyumaya çalış. Ben buradayım, yanındayım. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.